Kuş bakışı, Bridge konuşuyor. Havalar nasıl? Kuş bakışından kuleye. Hava hakimiyeti Akbaba'da. Siz ne durumdasınız? İstanbul'da sakin bir gece daha. Artık değil. Cipher'dan bütün birimlere. Sinyal yakaladım. Şantajımız doğuya ilerliyor. Dördüncü bölgeye girdi. Neon, Sova konuşuyor. Hedefi görüyor musun? Evet, burada. Bir binaya giriyor. Bir depo sanırım. Görüyorum. Saha ekibi birleşip dördüncü bölgeye kapanın. Kuş bakışı yolda. Görüş seviyesine doğru alçalıyorum. Hadi bakalım. Ağır daraltıyoruz. Chamber'dan ekibe hedef için konum aldım. Deponun kuzey batısında bir binanın çatısındayım. İçeriği görüyor muyuz? <laughs> İçeriye bağlanamıyorum. Bu kuşun yuvası ağın dışında. O halde doğru yerdeyiz. <laughs> Ters köşede çatı penceresi var. Buradan giriş mümkün. Tamam bana bırakın. Görüş sağlayın ve ekibi bekleyin. Hedefle temas kurmayın. Tamam. Cypher polis kanalında durum nedir? Sakin olun fark edilmedik. Cypher Güney Otoparkı'nda benimle. Kuzey bende. Sova. Çatıdayım. İçeri giriyorum. Sova, görüş alanımdan çıktın ama radarda görüyorum. Devam. Dünyanın doğu bölümü bir depo. Kuzey-güney yönünde 10 koridor var. Hedef ortalıkta yok. Batı tarafında ofisler görüyorum. Hepsi boş. Drone arama yapacağım. Olumsuz. Harekete geçme. Yanına Cypher yolluyoruz. Drone gönderiliyor. Olumsuz Sova. Harekete geçme. Kuş bakışından Sova'ya. Harekete geçme ve destek bekle. Emre cevap ver. Bizi duymuyor. Kuş bakışından Sova'ya. Duyuyor musun? Sova cevap ver. Sova. Bu böyle olmayacak. Cypher, Neon. Sova ile bağlantı kurmak için yaklaşın. Gizlilik protokolünde kalın. Bekle. O neydi? Kalp atışlarınızda artış var. Rapor verin. Burada bir şey var. Üstümüze geliyor. Nedir bu? Cypher dikkat! Şimdilik Neon neredesin? Cypher, Neon durum nedir? Bir şey yok. Bir şey göremiyoruz. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Durun! Yalanınızı! uç bakışından Chamber'a. Bir şey görüyor musun? Ne? Olumsuz. Açı değiştiriyorum. Sana bak. Sova. Cevap ver. Sana bak. Kıpırdayamıyorum. Bir tane daha geliyor. Chamber atışı hazır. Hedef belirtin. reçin 8 yönünde. 10 metre. Oh, tam isabet. Oh, Geri çekil. Geri. Yardıma geliyorum. oto otopilota aldım. Geliyorum. Kea olumsuz. Çok yüksektesin. Artık gücün yok. Kıpırdama. Eller havaya. Kımıldama. Yakalayın. Hemen. Hedef ele geçirildi. Rahatlayabilirsiniz. <laughs> bir, bir dakika. Yalnız mıydı? O da radyant. Radyo hareketlendi. Polis geliyor. Bu işte bir gariplik var. Tabii ki var. Hedefi biz bulmadık. O bizi buraya getirdi. Yani tuzak mıydı sence? Hadi gitmemiz lazım. Emir değişmedi. Herkes toplanma noktasında buluşsun. Sorgulama için merkeze götüreceğiz. Yürüyün.